Sevgili öğretmenlerim, tekrardan merhaba. Lise düzeyinde sözel derslerimiz için araç kutularında başka hangi araçları kullanabileceğimiz üzerine bu videoda konuşmaya devam edeceğiz. Metin seviye ayarlayıcı, ders kancaları, hayal atölyesi ve kelime rehberlerinden örneklerle ilerleyeceğim. Tekrardan araç kutusuna geldik. Kelime rehberinden başlayalım. İlk başta karşımıza çıkan sayfa, siz kendiniz rehberler ürettikçe kendi e, yaptığınız çalışmaları bulabileceğiniz bir kütüphane. Oluştur kısmına bastığımda onuncu sınıf din kültürü dersi için marif öğrenme çıktısı ya da ünite konularından da seçebilirim. Ünite konularıyla ilerliyorum. Üçüncü ünite İslam'ın evrensel mesajlarını seçtim. Dilersek kendi dokümanımızı, kendi materyalimizi de yükleme seçeneğimiz bulunuyor. Prompt olarak, komut olarak verip bir hedef kazanım ve öğrenme çıktısı üzerinden e, kelimeler oluşturabiliriz. Ya da marif öğrenme çıktısıyla da seçmemiz mümkün. Konuya uygun olacak şekilde görselimiz eklendi ve kelimeler anlamlarıyla beraber ve bir cümle halinde kullanımıyla beraber listelenmiş oldu. Liste görünümü haricinde flash kart görünümünü seçebiliriz. Böylelikle yapmış olduğumuz çalışmalar bir kart formatında bizlere sunuluyor oluyor. Aynı zamanda akıllı tahta seçeneğimiz de bulunuyor. Böylelikle bir ders içi etkinlik olarak kelimeleri birbirleriyle, anlamlarıyla eşleştirerek öğrencilerimize sunabiliriz. Görünümün nasıl olduğunu göstermek için böyle karışık bir eşleştirme yaptım. Ardından e, skorumuzu alıp ona göre de ilerlememiz mümkün oluyor. Farklı öğrencilerle eşleştirmeler yapıp bir ders içi etkinlik halinde de kullanılabilir. Ya da P D F olarak indirip öğrencilerimize dağıtımını sağlayacağımız e, çıktılar da alabiliriz. Şimdi her ders için çok sevilen Hayal Atölyesi'ndeyim. Hayal Atölyesi'nde özellikle görselleştirmek istediğiniz ne varsa farklı formatlarda poster, logo, infografik, rozet, sertifika istediğiniz şekilde görseller oluşturabilmeniz mümkün. Yukarıya baktığımızda örnekler görüyor oluyoruz. Örneğin bir teşekkür belgesi, bu sertifika geri dönüşüm yaptığın için verilmektedir diye öğrencilerimize verebileceğimiz bir sertifika örneği görüyoruz. Derslerimiz haricinde pano kullanımlarında ya da kulüp etkinliklerinde de yine yararlanabileceğimiz araçlardan biri. En çok kitap okuma ödülü alan öğrencimize verebileceğimiz bir rozet mesela bulunuyor. Biz de şimdi bir tane deneyelim. Örneğin on birinci sınıf felsefe dersi için en iyi soruşturma yapan. Gördüğünüz üzere herhangi bir e, tam tanımlanan bir komut vermedim, bir paragraf yazmadım, detaylarıyla açıklamadım. Şu anda sadece on birinci sınıf felsefe dersi için en iyi soruşturma yapan öğrencimize Rozet diye hızlı bir çözüm bulmak istiyorum. Burada geliştir butonuna tıkladığımız vakitte bizim için yazdığımız metni farklı bir prompt haline getiriyor. Böylelikle yapmış olduğumuz çalışma daha detaylı bir şekilde anlatıldı ve buna yönelik olacak şekilde görsel oluşturuyor oluyoruz. Promptu kendimiz de tanımlayabiliriz. Bu noktada asistanla beraber çalışıp yapmak istediğiniz görsele dair daha uzun promptlar da sağlayabilirsiniz. Ya da eğer benim gibi hızlı bir çözüm bulmak istiyorsanız da kendiniz yazıp geliştir butonuna tıklayarak ilerleyebilirsiniz. Evet, rozetimiz hazırlandı. Baktığımızda felsefi bilgi ağacının gölgesinde parlayan antik felsefe el yazmaları şeklinde yapraklara sahip altın ve gümüş tonlarında parıldayan bir rozet olarak tanımlamıştı. Tanıma uygun olacak şekilde böyle bir görsel çıkardı karşımıza. Ne kadar detay verirsek o kadar doğru görsel elde etmemiz de mümkün hale geliyor. Rozet bilgi arayışının derinliğini ve ödülünü yansıtan detaylı, hafif gerçekçi ve ilham verici bir tasarıma sahip diye anlatmıştı. Böylelikle öğrencilerimize hediye edebileceğimiz bir rozet tasarımı da elde etmiş olduk. Biz kendimiz farklı promptlarla yeni görseller oluşturdukça bu şekilde kütüphanemizi de aşağıda bulabiliyor oluyoruz. Şimdi metin seviye ayarlayıcıya geliyorum. Özellikle öğretmenlerimizin kendi yapmak istedikleri çalışmalar içinde kullanabilecekleri araçlardan bir tanesi. Örneğin üniversite seviyesinde bir makaleniz var, bir yüksek lisans tezi var. Bunu kolaylıkla kendi öğrencilerinizin seviyesine, akademik seviyesine uygun olacak hale getirebiliyorsunuz. Oluştur kısmından dilerseniz P D F olarak yükleyebilirsiniz ya da metin olarak kopyala yapıştır yapıp da ilerlemeniz mümkün. Burada başlangıç düzeyi, orta düzey, orta üst düzey, gelişmiş ya da uzman olacak şekilde seviyeyi değiştirmeniz mümkün hale geliyor. İngilizce bir metin gönderdiğinizde içerik dilini Türkçe'ye seçerek de aynı şekilde hem bir çevirme işi hem de metni daha yalınlaştırma halinde kullanabilirsiniz. İki tane örneğim mevcut. Ben daha önce tartışmaya dayalı üniversitede yapılmış bir çalışmanın, bir doçentin makalesini indirmiştim. İngilizce bir makale ve burada başlangıç düzeyinde bana bu metnin seviyesini değiştirmesini istemiştim. Baktığımızda uzun olan bir metni hem kısalttı hem de eğitim paradoksundan örnekler vererek burada bir alıntı olarak kullandı. Yönlendirici öğretim kısmında tanımlamalar, içindekiler sayfası ve başlık başlık metnimize dayalı olacak alıntılarla beraber bir özet çıkarmış oldu. Şimdi ders kancalarına geliyorum. Az önce içerik geliştirme sayfasından tanıtımlar yapmıştım. Etkinlik planlama kısmına baktığımızda özellikle öğrencilerimizin daha dikkatini çekecek, ders içi etkinlikleri daha verimli hale getirebilecek ve konuyu anlatmadan önce konuyla ilgili onların merakını uyandıracak çalışmalar yapabilmemiz mümkün hale geliyor. on ikinci sınıflarla ilerleyelim mesela coğrafya dersi için.
Yine M E B kazanımları ünite konulardan ya da kendi promptumuzla ilerlememiz mümkün. Ben şimdi ünite kitap konularından seçerek ilerliyorum. Bölgeler ve ülkeler konusunu seçtim. Evet, coğrafya dersimiz için harita üzerinde gizemli nokta diye bir etkinlik verdi. Etkinliği nasıl yapacağımıza dair buradaki öğrenme hedefimizin ne olduğu ve gerekli malzemelerin ne olduğunu listeliyor. Böylelikle bir ders içi başlangıç olarak düşündüğünüzde hızlı bir şekilde dilerseniz çıktısını alabiliyorsunuz. Yine P D F olarak indirme seçeneğimiz var. P D F'ler özelleştirebiliyoruz. Kendiniz içeride bir konu seçerek de ilerlemeniz mümkün. Örneğin, e, zengin ve yoksul ülkelerin hikayeleri diye hem ekonomik olarak da sınıflandırabileceğimiz bir çalışma önermiş. Öğrencilere ekran veya çıktı olarak birbiriyle çelişen iki kısa görsel ve metin sunuyoruz. Biri yüksek teknolojiye sahip modern bir şehir, örneğin Dubai ya da Tokyo. Diğeri de daha kırsal, daha, e, yoksul, örneğin Sahra altı Afrika'da bir köy gibi görüntüler vererek kısa paragraflarla anlatımlar yapılması isteniyor. Burada dilerseniz yine görsel oluşturucu kullanılabilir. E, Tokyo'ya dair bir görsel isteyebiliriz. Yani metnimizi, yapmış olduğumuz çalışmamızı daha zengin hale getirebilmek için diğer araçlardan da yardımlar alabiliriz. Burada da ihtiyacımız olan şeyler listelenmiş oldu. Bu şekilde birkaç örnekle bize listeyi hazırladı. Her ders için bu şekilde bir giriş etkinliği tasarlamamız mümkün hale geliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.